Sonra mısır şey yaptılar. Ben hemen şunları... Şimdi bugün konuşanı atacağım değil mi? Tamam. Bir de e, dün de genel müdürümüzün fotoğrafı var.
İsim, soy isim, bilezik, ünvan.
Onu da atarım. Alanda inceleme bulundu. Onu da ismini atarım hemen.
Onlar da
Ekibi yapacağız. Sadece biz kum getireceğiz yani. Kum ve çuval. He.
Francesca Balossi Restelli.
Selam abi. Bir detay görüntü alalım.
E, Arslantepe için e, şunları söylemek isterim. E, bildiğiniz üzere Arslantepe UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde bulunuyor. E, burada ilk günden itibaren bizler hemen alana geldik. E, alanda uzmanlarımızla yapmış olduğumuz incelemelerde daha detaylı bilgileri Kazı Başkanımız birazdan verecek sizlere. E, çok şükür e, ciddi bir hasarımız yoktur. Bununla da ilgili ilk günden itibaren hemen müze müdürümüz olarak uzmanlarımız yerinde incelemeler yaptı. Var olan geçici çatının yerine e, çok hızlı bir şekilde yeni çatı inşa edeceğiz. İkinci e, konumuz ise burada Arslantepe Karşılama Merkezimiz vardı. Bununla ilgili bütün projeler yapılmıştı. İhale noktasına getirmiştik. Tekrar bu karşılama merkezini hızlı bir şekilde bu önümüzdeki yıl e, tamamlamayı e, planlıyoruz.
Anıtsal binanın, Arslantepe'nin binaları görmek istedik. Onun durumu anlamak istedik. Ee, hemen ilk günden fotoğraflar bize e, Çetin Bey, e, müze adamları, herkes bize gönderdi. E, uzaktan ama çok farklı görünüyor. E, e, beklediğimden e, buraya gelince çok daha iyi e, gördüm. E, gerçek çok büyük bir hasar yok. E, e, tahribat binalarda görmedik. E, duvar resimleri çok sağlam duruyorlar. E, kalıcı çatı, e, ona da yani e, çok e, bilmedik nasıl, durumu nasıl ama kalıyor, durum iyi. O çok önemli bir şey. E, çünkü o çatı, böyle bir çatı şu ilk mesela temelsiz bir çatı ama durumu gerçek çok iyi duruyor. Geçici çatı biraz sorunlu. E, ama dün genel müdürüyle, e, il kültür müdürüyle e, bir program yaptık. E, tepeye bakınca ve hemen biraz e, başlayacağız e, tekrar e, korumak için. E, yavaş yavaş e, Bu yıl ona e, yani kullanacağız. Yani tekrar e, iyi bir durum, iyi bir e, temizleme için e, kullanacağız. Toprak binalar üstünde e, yıkıldı ama orada durdu. Yani e, o bizim için çok e, büyük bir sıkıntı yok. E, profillere çalışacağız. Bu yıl e, sezon daha erken başlayacağız. Çünkü profillere e, kazmak istiyoruz. Basamak gibi bir şekilde e, daha güç, yani daha güvenlik olsun için. E, kazı evi sorunlu. Şu an kullanmayabiliriz ama dün de genel müdürü ile konuştuk. O bize yardım verecek e, lojmanlar, e, konteyner bulmak için böyle ekip buraya gelebilir, çalışabilir rahat. E, bence uzun sürer bu yıl, daha uzun sürecek sezon çünkü e, iş e, yani çok var bizim için. Ee, ama e, en son gerçek <coughs> memnunuz çünkü e, alanı, kazı alanı UNESCO mirası listesinden binaları e, durumun iyi. E, o e, çok önemli.